Merhabalar arkadaşlar, hepiniz startfen Akademi'ye hoş geldiniz. LGS 2026 için çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ekim ayında nasıl çalışmalıyız tek tek bakacağız. Seviyenize göre bakacağız. Daha önce temelleri olan arkadaşlarla temeli olmayan arkadaşlar aynı şekilde çalışmayacak. Bakın yavaş yavaş ilerliyoruz. Ekim ayı bizler için önemli. Senenin başındayız. İpleri sıkı tutarsak işimiz rahat olacak. O yüzden bu videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Lütfen hayatınıza sokun. Ya hocam benim sınavıma daha çok var deyip rahata geçmeyin. Hallederim ben deyip fazla özgüven sahibi olmayın. Adım adım nasıl çalışılacağını öğrenip bir an önce uygulayın. Ekim ayında olmazsa olmaz bir kere çalışma düzeniniz mutlaka oturmuş olmalı. Bu bizler için önemli. Bakın çalışma düzeniniz yoksa, belli bir disiplin sağlayamazsanız, istediğiniz kadar zeki olun, İstediğiniz kadar ben hocam hallederim deyin, sonuç kötü olacaktır. Çalışma düzeni arabanın tekeri gibidir. Bakın son model bir araba hayal edin. Dünyanın en iyi, en hızlı arabası. Tekerleri yoksa yerinden hareket etmez. Arabanın hiçbir anlamı yok. Ders çalışma düzeni de böyledir. Eğer ders çalışma düzenin yoksa aynı arabanın tekeri olmadığı gibi istediğin kadar zeki ol, en iyi dershaneye git, en iyi hocalardan özel ders al, sonuç alamayacaksınız. O yüzden çalışma düzeni bizler için önemlidir. Çalışma düzeniniz de varsa, araba kötü olsa bile nasıl ilerliyorsa, hocam benim işte sayısal zekam yok, hocam ben çok zeki değilim, hocam ben hemen anlayamıyorum desen bile çalışma düzeni olan öğrenci adım adım başarıya ulaşacaktır. Bu sebeple hangi gün hangi dersler çalışman gerektiğini bilmelisin. Hocam ben bugün şunlara çalışıyorum. Mesela her gün en az 1 saat matematik çalışıyorum. Bugün Türkçem var. Her gün paragrafın problemim var. Tek tek bunları oturtturman gerekiyor. Hocam nasıl oturtturacağız? Tek tek anlatacağım. Günde en az 3 saat ve üzeri ders çalışma vakti geldi artık. Adım adım ders çalışmanı oturtturacağız. Günde 3 saat üstüne çıkmanı isterim. 1-2 saatin az olduğunu düşünüyorum. Şartları biraz zorlamalıyız. Ekim ayında hangi dersleri çalışacağız? Sayısal bastıracaksınız arkadaşlar. Bütün derslere eşit mi çalışacağız? Hayır. Sayısal dersi önde gelir. Matematik özellikle en önde çalışacağınız dersler olacak. Unutmayın, sayısal dersler zaman alır. Bakın örneğin tarih için oturursun, dersini çalışırsın, bilgileri öğrenirsin, sonuç almaya başlarsın. Türkçe o şekilde. Ama sayısal dersler özellikle matematikte konuyu öğrenirsiniz, netleriniz bir türlü artmaz. Matematikte konu öğrenmek farklı bir şeydir. Soru çözebilmek, netlerin artması farklı bir şeydir. Konuyu çok güzel çalıştıktan sonra bol bol soru pratiği yapacaksınız ki sonuç gelsin. Sadece konu dinleyip de full çekilseydi herkes zaten derece yapardı. Genelde şöyle bir algı var. Hocam ben matematik konularımı bitirdim, soruları da yapabileceğim. Böyle miymiş? Hayır. Çok çalışıp düşük netlerde kalan öğrenciler var mı? Var. Bunun çözümü neymiş? Erken başlayacağız. Şimdiden matematik bastırmaya, sağlam tutmaya şimdiden başlayacağız. Sonra bol soru çözeceğiz. Soru bankası bitireceğiz. Evet, sonuç almaya başlayacağız. Hocam matematik çalışırken tavsiye ettiğiniz soru bankası var mı? Evet. Startfen bizim sınıf serisi var. Mutlaka tavsiye ederim. Tamamı video çözümlüdür. İlk başta soruları çözemeyeceksiniz, pes etmeyeceksiniz. Çözümlerle beraber netlerinizi adım adım arttıracaksınız. Güncel müfredata uygun, derste ihtiyaç duyulan her şey içinde var.
Gayet kaliteli soru bankalarıdır. Diğer dersleri de var. Mutlaka bakın. Google'a startfen de yazabilirsiniz veya video açıklamalarında bulabilirsiniz. Tamam hocam, erken başlayacağız. Soru bankası bitireceğiz. Bizim için önemli olan diğer şey de bu ay ne yapıyoruz? Temel atıyoruz. Temel attığımız için de bu aylar çok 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 önemlidir. Temeli sağlam olan bir bina ileride ne yapacak? Ayakta duracak. Taş gibi duracak. Temelleri düzgün atamadıysan, yine tekrar ediyorum, sayısal derslerde özellikle diğer konuları anlayamayacaksın. Konular çünkü birbiriyle bağlantılıdır. Bu aylarda okulda, dershanede işlediğiniz konular tüm derslerin temelini oluşturuyor. Zamanın var diye ne yapmayacaktık? Düşünmeyecektik. İpleri sıkı tutacağız. Biraz önce tek tek bahsettim. Özellikle matematik dersine başlamayan varsa çok büyük hata yapıyor. Mutlaka sağlam şekilde günde en az 1 veya 2 saatini ayırarak matematiğe çalışmalı. Yine Ekim ayında yavaş yavaş soru çözmeye de başlıyoruz. Çoğu öğrenci şöyle, hocam ben bu konuları öğreneyim filan. Evet, konuları öğreneceksiniz ama şunu unutmayın. Konuların pekiştirmesi, konunun kavranması soruyla olur. Sorularla kavga etmeden ilerlemeyi bu aylarda öğrenmemiz gerekiyor. Hocam sorularla kavga etmek ne demek? Bakın, bir soruya gittiniz, işte saatlerce uğraştınız, çözemiyorsunuz, motivasyonunu düşürüyorsun, ağlıyorsun, sızlıyorsun. Bu şekilde ilerleyemezsiniz. Peki nasıl yapacağız hocam? Sorular unutmayın hemen çözülemez. Çünkü daha ilk defa gidiyorsun, soru stilini bilmiyorsun. Ne yapacağız? Çözümlerinden faydalanacaksınız. Çözüme bakmak kötü bir şey değildir. Hiç uğraşmayacağız demiyorum. Soruyu çözüp çözemeyeceğini anlarsın zaten. Biraz baktın, sonuç alamıyorsun. Hemen ne yapacağız? Çözümlere bakacağız. Pratik ve profesyonel olacağız. Unutmayın, yüzlerce çeşit soru görmek zorundasınız. Pekiştirmek zorundasınız. Bunun için de pratik olmanız şart. Şimdi gelelim olmazsa olmaz her videoda vurguladığım rutinler. Bak bu yoksa LGS'yi unut. LGS netlerin bir türlü yükselmeyecek. Düzenli mutlaka paragraf çözün arkadaşlar. Her gün 10 tane 20 tane paragraf sorusu çöz. Çünkü paragraf bu işin temelidir. Paragraf sadece paragraf sorularını yaptırmaz. Burada anlama kabiliyetin gelişir. Anlama kabiliyeti yüksek olan öğrenciler soruları rahat anlar, rahat çözüme götürür. Bakın artık sayısal sorular dahi anlama yönelik, anlama kabiliyetini ölçen sorular. Milli Eğitim sizin sadece bilgileri ezberlemenizi istemiyor. Bilgileri alıp harmanlayabilen, anlamlandırabilen, çözüme ulaştırabilen öğrenciler istiyor. O yüzden anlama kabiliyetimizi mutlaka arttıracağız. Paragraf çözerek bunu yapabilir miyiz? Evet. Ayrıca mutlaka kitap okuyun. Bu kitapları böyle günübirlik değil de biraz daha edebi romanlar şeklinde seçerseniz daha faydalı olur. Temelin varsa, az çok ben matematik çalıştım hocam, yaz tatilim de boş geçmedi diyorsan matematikteki problemler, yeni nesil sorular, ufak ufak günlük bunları da çözmeye çalış. Özellikle okuldan önce bu ikisini yaparsan senin için çok güzel olur. Bir tık erken uyan, okula gittiğinde diğerlerinden farklı bir şey yapmış ol. Hem kendini motive hissedeceksin hem de netlerin arttığına şahitlik edeceksin. Aklına takılan başka soru varsa video açıklamalarına yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.